Merhabalar sevgili öğrenciler. Kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı yazılı videolarımıza başladık. Birinci dönem birinci yazılı videolarımızın çözümleriyle ve sosyal medyada öğretmenler tarafından en fazla paylaşılan ve sorulma ihtimali olan sorular ve yazılılar üzerinden yazılı çözümlerimizi yapacağız. Hadi başlayalım. yedinci sınıf yazılımız A bölümümüz, A bölümümüz on puanlık bir bölüm. on tane sorumuz var. Her sorumuz bir puan. Sevgili öğrenciler, soruları ben çözmeden önce mutlaka sizler de videoyu durdurup soruları çözmüş olmalısınız. Bu şekilde öğrenirseniz daha kalıcı olur. İsterse öğretmenleriniz başka yazılılar yapsın. Mutlaka bu tarz sorular karşınıza gelecek ve başarılı bir not almaya gayret göstereceksiniz. Hadi başlayalım. Doğru yanlış bölümü demiştik. Birinci sorumuzla başlıyoruz sevgili öğrenciler. Birinci sorumuzda ne diyor? Hemen bakalım. bir. Dijital saat ve teflon uzay teknolojilerinin ürünüdür. Evet sevgili öğrenciler, bu uzaya çıkmak için yapılan çalışmalar neticesinde elde edilmiş ürünlerdir. Doğru yazacağız. Yanlış yazdım. D bölümümüz. iki. Uzayı incelemek için gönderilen insansız araçlara uzay sondası denilmektedir. Evet sevgili öğrenciler, robotik uzay araçlarıdır. İnsansız uzay araçları da denir. Devam ediyoruz. Üçüncü sorumuz. Uzaya yapay uydu gönderebilen tek ülke Türkiye'dir. Hayır sevgili öğrenciler, otuza yakın ülke içerisinden biri de biziz. Bu yanlış bir bilgi. dört. Hubble Uzay Teleskobu mercekli bir teleskoptur. Yanlış arkadaşlar. Hubble Uzay Teleskobu aynalı bir teleskoptur. Bu bilgiyi de hemen yanlış diye not edelim. Altıncı sorumuz. Rasathaneler şehir merkezinden uzak yerlere kurulur. Özür diliyorum. altıyı okudum. beşinci sorudayız. Ay'a ilk ayak basan kişi Neil Armstrong'tur. Evet, Ay'a ayak basan ilk kişi Neil Armstrong'tur. Doğru. Altıncı sorumuz. Rasathaneler şehir merkezinden uzak yerlere kurulur. Evet, doğrudur. Işık kirliliğinden uzak merkezlere kurulur. yedi. Çekirdek tepkimesinde hidrojen atomu helyum atomuna dönüşür. Evet sevgili öğrenciler, çekirdek tepkimesi dediğimiz güneşte, yıldızlarda meydana gelen tepkimedir. dört hidrojenin bir helyuma dönüşmesi sonucu gerçekleşir. Bu bilgimiz de doğrudur. sekiz. Lökoplast bitkilere yeşil renk verir. Sevgili öğrenciler, kloroplast organelidir bitkilere yeşil renk veren. Bu yanlış bir bilgi. İkinci ünite organeller sorumuzla ilgili bir soru geldi. Bitki hücrelerinde bitkiye yeşil rengini veren kloroplast organelidir. dokuz.
Olgun alyuvar hücrelerinin çekirdekleri yoktur. Evet sevgili öğrenciler, çekirdeksiz hücrelerdendir olgun alyuvar hücreleri. Doğru bir bilgi. on. Dokular sistemlerin bir araya gelmesiyle oluşur. Dokular hücrelerin bir araya gelmesiyle oluşur. Bu da yanlıştır sevgili öğrenciler. Birinci bölümümüz on soru bir puandan on puanlık bir bölümdü. Ekranı temizleyeyim ve ikinci bölüme geçelim sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, bir diğer bölümümüz B bölümümüz. Boşluk doldurma bölümü. Boşluk doldurma bölümümüzde gene yirmi puanlık bir bölüm, on tane sorumuz var. Sorular bize cevapları kutular içerisinde verilmiş. Bu kutular içerisinden uygun kelimeleri boşluklara yerleştireceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuzda ne diyor? Bakalım hemen. Nokta nokta sadece bitki hücrelerinde bulunan bir yapıdır. Sevgili öğrenciler, bitki hücrelerinde bulunan, sadece bitki hücresinde bulunan yapılar kloroplast, hücre duvarı gibi yapılardır. Ama yukarıda verilen, boşluk içerisinde verilen hücre duvarı verilmiş. O nedenle oraya hücre duvarı diye yazacağız sevgili öğrenciler. Hücre duvarı. Büyük küçük harflere dikkat etmiyorum. Bunları sizler yazılıda dikkat etmelisiniz ama. Ülkemizin uzayda bulunan yapay uydularından nokta nokta askeri amaçlı kullanılmaktadır. Bakıyoruz yukarıda hangi uydularımız var? Göktürk ve TürkSat dört A. TürkSat dört A'nın haberleşme amaçlı kullanıldığını biliyoruz. Göktürk ise istihbarat amaçlı kullanılmaktadır sevgili öğrenciler. Onu da not düşelim. Evet, devam. Üçüncü sorumuz, en sıcak olan yıldızlar nokta nokta renkte ışık yayarlar demiş. Yıldızların bilindiği gibi mavi, beyaz, sarı ve kırmızı renkte ışık yayarlar. En sıcak yıldızlar yukarıda verilmiş, bakın mavi renkte ışık yayan yıldızlardır. En soğuk yıldızlar ise kırmızı renkte ışık yayarlar. Dördüncü sorumuz, nokta nokta organeli hücreye enerji üretir demiş. Bakıyoruz hangi organelimiz var burada? Mitokondri organelinin biz hücreye enerji ürettiğini biliyoruz. Hücrenin enerji santralidir sevgili öğrenciler. beş. Güneş sistemimiz nokta nokta gök adasının içinde yer alır demiş. Hepinizin bu soruyu rahatlıkla cevapladığını biliyorum. Çünkü en fazla cevaplanan sorulardan birisi öğrencilerimiz uzay konusunu ve dünyamızın uzaydaki konumuyla ilgili bilgileri çok net cevaplayabiliyorlar. Samanyolu Gökadası'nın içinde yer alır. altı. Nokta nokta bütün yıldızların doğum yeridir demiş. Sevgili öğrenciler, bütün yıldızların doğum yeri, yıldızların ham maddesi nebulalardır. Burada nebula ifadesini göremeyeceksiniz. Çünkü nebulanın Türkçesi yazılmış bulutsu sevgili öğrenciler. Hemen notumuzu düşelim. Bulutsu.
Devam. yedi. Mitoz bölünmede bir hücreden nokta nokta tane hücre oluşur demiş. Burada tane kelimesinin T'si büyük yazılmış. Buna dikkat edilmemiş. Bunu bizler de düzeltebiliriz. Hemen düzeltelim. Tane. Mitoz bölünmede bir hücreden iki tane hücre oluşur. Oluşan hücrelerin kalıtsal yapısı birebir aynıdır sevgili öğrenciler. Onu kapatalım. Oluşan hücrelerin kalıtsal yapısı mitoz bölünmede ana hücre ile birebir aynıdır. sekiz. Üreme hücreleri nokta nokta bölünme sonucu oluşur demiş. Sevgili öğrenciler, üreme hücreleri dediğimiz sperm ve yumurta hücreleri veya bitkide polen hücreleri mayoz bölünme sonucunda oluşur. dokuz. Parça değişimi nokta nokta bölünmede görülür. Parça değişimi dediğimiz değişim sevgili öğrenciler homolog kromozomlar arasında gerçekleşen gen değişimidir ve parça değişimi mayoz bölünmede görülen bir değişikliktir ki bu sayede kalıtsal çeşitlilik sağlanır. Organlar bir araya gelerek nokta nokta adı verilen yapıyı oluşturur. Organlar sistemleri oluşturur sevgili öğrenciler. Bunu da bu şekilde cevaplamış olduk. Bu şekilde on sorumuzda da doğru cevap vermişseniz buradan yirmi puan alacaksınız sevgili öğrenciler. Burayı da temizleyelim ve yeni bölümümüze başlayalım. Evet sevgili öğrenciler, üçüncü bölümümüz test bölümümüz. Çoktan seçmeli sorularımız var. on dört adet. Her biri beşer puan, toplamda yetmiş puan. Hadi başlayalım birinci sorumuzla. Ne diyor birinci sorumuz? Bir grup bilim insanı rasathane kurmak istemektedir. Bu bilim insanlarının aşağıdaki yerlerden hangisini tercih etmesi hatalı olur demiş sevgili öğrenciler. Hemen bakalım. A. Şehir merkezinden uzakta yer alması doğru bir tercihtir. B. Yükseltisi fazla olan bir yer olmalı. Evet, yükseltisi fazla olan bir yer olmalı ki sevgili öğrenciler gökyüzü gözlemlerimizi daha rahat yapabilelim. Işık kirliliğinin fazla olduğu bir yer demiş. Sevgili öğrenciler, ışık kirliliğinin fazla olduğu bir yer tercih edeceğimiz bir yer değildir. C şıkkı cevabımız olur. Bir başka maddemizde ne demiş? Atmosfer tabakasının ince olduğu bir yer demiş. Atmosfer tabakasının ince olduğu bir yerden kastı şu öyle sevgili öğrenciler. Yani hava e, kirliliğinden e, çok fazla etkilenmeyen bir yer anlamında söylenmiş. Öğretmenim, dünyada atmosfer tabakası farklı bölgelerde farklı mı diye sorular sorabilirsiniz. Tabii ki bu değil. Ee, burada bahsettiği şey hava kirliliğinin olmadığı bir yer anlamında bir madde olarak karşımıza çıkıyor sevgili öğrenciler. İkinci sorumuza geçelim. Ekranımızı temizleyip.
Evet sevgili öğrenciler, ekranımızı büyüterek devam ediyorum. Ekrandaki soruları daha rahat görmenizi sağlayacaktır. dokuz. İkinci sorumuz sevgili öğrenciler, hemen bakalım. Teleskoplar diye bir ana başlığımız var ve üçe ayırmış. Ali ders kitabında bulunan yukarıdaki etkinliği yapmaktadır. Buna göre aşağıdaki verilenlerden hangisi Ali'nin boş kutucuklara yazması gerekenlerden birisi değildir demiş. Sevgili öğrenciler, baktığımız zaman teleskopların çeşitlerini bize yazmamızı istiyor. Radyo teleskopları vardır. Evet, çeşitlerinden bir tanesidir. A şıkkı doğru. Aynalı teleskoplar doğru. Mercekli teleskoplar doğru. Manyetik teleskoplar diye bir teleskop çeşitimiz yoktur sevgili öğrenciler. Cevabımız D şıkkı olur. Üçüncü sorumuz gök bilimiyle uğraşan bilim adamlarıyla ilgili. Fen bilimleri öğretmeni Celal'den dünyanın ilk rasathanesini kuran bilim insanının resmini çizmesini istemiştir. Buna göre Celal aşağıdaki bilim insanlarından hangisinin resmini çizmelidir demiş. Sevgili öğrenciler, dünyanın ilk rasathanesini kuran kişi Ömer Hayyam'dır. Cevabımız C şıkkı olur. Bir diğer sorumuz, dördüncü sorumuza bakalım ne diyor? Ölen ya da ömrü bitmek üzere olan yıldızların oluşturduğu yapıdır. Çevresinde olan her şeyi içine çekip yutmaya başlar. Sevgili öğrenciler, bu büyük kütleli yıldızların yaşamının son döneminde eğer ki güneşten daha büyükse patlama sonucu, süpernova patlaması sonucu güneşten daha büyük bir e, büyük e, kütleli yıldızsa patlama sonucu oluşan yapımız kara deliktir. Ölen ya da ömrü bitmek üzere olan yıldızların oluşturduğu yapıdır. Çevresinde olan her şeyi içine çekip yutmaya başlar. Bu ışık dahi olsa bu şekildedir sevgili öğrenciler. Yani cevabımız kara delik olur sevgili gençler. Hadi devam edelim. Bir başka sorumuzda ışık yılı ile ilgili yukarıda yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Hemen bakalım. Uzaklık birimidir. Doğru. Işık yılı bir uzaklık ölçüsü birimidir. Yıl kelimesi sizi kandırmasın. Zaman birimidir demiş. Hayır, zaman birimi değildir. üç. Yıldızlar arası mesafe belirtilirken kullanılan birimdir. Evet, yıldızlar arasındaki mesafeler çok uzaktır. O nedenle ışık yılı ile belirtilir. Cevabımız C şıkkı olur sevgili öğrenciler. Altıncı sorumuz sevgili öğrenciler, boşluk doldurma bölümünde de vardı.
altı. En sıcak yıldızların yaydığı renk kalp ile simgeleştirilmiş. En soğuk yıldızların yaydığı renk ise yıldız ile simgeleştirilmiş. Yukarıda verilen kalp ve yıldız sembolleri yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. En sıcak yıldızlardan bahsettiği için en sıcak yıldızlar mavi renktedir. En soğuk yıldızlar ise kırmızı ışık yaymaktadır. Cevabımız B şıkkı olur sevgili öğrenciler. İkinci ünitemizden bir sorumuz var. Bakalım ne diyor sorumuzda? Yedinci sorumuz, aşağıda verilen organellerden hangisi ter, tükürük ve süt gibi salgı maddelerinin üretilmesinde ve salgılanmasında görevlidir? Salgı yapmada görevli, aynı zamanda paketlemede görevli organelimiz Golgi cisimciğidir sevgili öğrenciler. Mitokondri enerji santralidir. Lizozom sindirim organelidir. Endoplazmik retikulum ise taşıma işini yapar sevgili öğrenciler. Yani madde iletimini sağlar. Sekizinci sorumuzda hücre, organizma, doku, sistem, organ arasındaki ilişki aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru bir şekilde verilmiştir? Hücreler bir araya gelerek dokuları, dokular bir araya gelerek organları, organlar bir araya gelerek sistemleri ve sistemler de organizmayı oluşturur. Bu açıklamanın doğrusu da nerede vardır? B şıkkında vardır. Organ, sistem ve organizma. Cevabımız B şıkkı olur sevgili çocuklar. Dokuzuncu sorumuz mitoz bölünme ile ilgili bir soru. Hadi bakalım sorumuza. A. Sonucunda iki yeni hücre oluşur demiş ama sorunun kökünü okumadım. Mitoz bölünme ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi hatalıdır demiş. Hatalı bilgiyi bulacağız sevgili öğrenciler. Hemen bakıyoruz. Sonucunda iki yeni hücre oluşur. Doğrudur. B şıkkı tek hücrelilerde üremeyi sağlar. Doğru. Çok hücrelilerde büyüme, onarma ve gelişmeyi sağlar. C şıkkı kromozom sayısı yarıya düşer demiş. Bu yanlış bir bilgidir. Kromozom sayısı yarıya düşmez. Kromozom sayısı ana canlıyla aynı kalır. D şıkkında ise gelişmiş canlılarda büyüme ve gelişmeyi sağlar demiş. Evet sevgili öğrenciler, bu da doğrudur. Bir başka sorumuz gene mitoz bölünme ile ilgili ama mitozun evrelerinin şekli verilmiş ve bu şekilleri sıralamamız isteniyor bizden. Hadi bakalım sevgili gençler. Yukarıda şekilde mitoz hücre bölünmesinin aşamaları karışık verilmiştir. Doğru sıralanış hangi şıkta verilmiştir demiş. Hemen baktığımızda sevgili öğrenciler ilk önce buradan bakıyoruz. Evet, en önemli yer dört En başlangıç kısmımıza geldiğimizde bakın dört numarada daha hücremiz herhangi bir şekilde bölünme başlamamış ama bölünmeye hazırlık evresinde, çünkü çekirdek zarı hafiften erimeye başlamış görüyorsunuz. Kromatin iplikleri daha sonra kromozomlar oluşturacak. Yani ilk sırada dört nolu şeklimiz yer alacak. Nerede var o dört nolu şeklimiz? B ve D şıkkında var. dörtten sonra kromatin, e, özür diliyorum, sentriyoller kutuplara çekilmeye başlamış ve iğ iplikleri oluşmuş. dörtten sonra iki nolu şeklimiz gelir. O da iki diye gidiyor. Devam. B ve D şıkkımız şu anda birbiriyle yarışıyor. B ve D şıkkımızı artık hangisinin olduğunu bulma vakti, çünkü ikisi de üçüncü sıralamada farklı harflerle gösterilmiş. Daha sonra ise çekirdek zarı eriyor. Çekirdek zarı eridikten sonra kromozomlar hücrenin ortasına diziliyor. Gördüğünüz gibi hücrenin ortasına dizildiği evre ise beş numaralı evre. B şıkkında devam ediyoruz. Daha sonra hücrenin ortasına dizilen kromozomlar İ iplikleri, sentriyoller tarafından gönderilen İ iplikleri tarafından kromatin e, kardeş kromatitlere tutunuyor. Kardeş kromatitleri birbirinden ayırıyor ve kutuplara doğru çekiyor. üç numaralı şeklimizde görüyorsunuz. Ve arkasından da bu kutuplara çekilen hücre kromozomlardan sonra artık hücremiz görüldüğü gibi sitoplazma bölünmesine başlıyor ve en son şeklimizde bir nolu şeklimiz olur. Cevabımız B şıkkı olur sevgili çocuklar. on ikinci sorum, on birinci sorumuzla devam ediyoruz. on birinci sorumuzda iki n eşittir kırk altı kromozomlu bir insanda bulunan deri hücresi ard arda üç kez mitoz bölünme geçirmiştir. Buna göre sekiz tane hücre oluşmuştur gibi maddelerimiz sıralanmış. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Sevgili öğrenciler, bize doğruyu soruyor ve hücremiz mitoz bölünme geçirecek. Başlangıçtaki kromozom sayımız ise kırk altı ve art arda üç mitoz geçireceği belirtilmiş. Sevgili öğrenciler, birinci maddede diyor ki sekiz tane hücre oluşmuştur. Bunun çok kısa, çok kolay bir yolu var. Eğer ki matematikte üslü ifadeleri biliyorsanız iki üzeri n sevgili öğrenciler, iki üzeri n şeklinde yazabilirsiniz. Bu iki üzeri n demek hücrenin kaç bölünme geçirmişse n gördüğünüz yere onu yazıyorsunuz. iki üzeri n yazdığınızda eşittir dediniz. Eşittir. Hemen onu yok edelim. iki üzeri n eşittir dedik. Ne yazacağız? Hemen söylüyorum sevgili öğrenciler. iki üzeri üç yazdığımızda Bu da demektir ki iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz tane hücre oluşur sevgili öğrenciler. Bir nolu maddemiz doğrudur. iki. Oluşan bütün hücrelerin genetik yapısı aynıdır. Evet, mitozda oluşan hücrelerin genetik yapısı ana hücreyle aynıdır. üç. Oluşan bütün hücreler iki n eşittir kırk altı kromozomludur. Kromozom sayısı değişmez. Bu da doğrudur sevgili öğrenciler. Cevabımız D şıkkı olur. Yeni sorumuza bakalım. Evet, devamında on ikinci sorumuz. Bitkilere yeşil renk verir demiş ama onu görmeden önce buna göre aşağıdaki organeller görevleriyle eşleştirilirse hangi organel açıkta kalır diye bir sorumuz var. Hemen bakıyoruz. Bitkilere yeşil renk verir demiş. Bu organel kloroplasttır. C şıkkında var. Sadece hayvan hücresinde bulunur. Hücre bölünmelerinde görev alır demiş. Hücre bölünmelerinde görev alan organelimiz sentrozom. Hücrenin etrafını çevreleyen canlı olan yapıdır. Hücrenin etrafını çevreleyen canlı yapımız hücre zarıdır. Açıkta kalan organelimiz ise A şıkkıdır sevgili öğrenciler. on üçüncü sorumuz mayoz bölünme sorusu. Hadi gelin bakalım. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi mayoz bölünmenin özelliği değildir? Değildir soruyor mayoz bölünme ile ilgili. İnsan vücudunda bütün hücrelerde görülür demiş. Hemen yanlışı başta vermiş. İnsan vücudunda sadece üreme hücrelerinde görülür. Bütün hücrelerde görülmez. Yani vücut hücrelerinde görülmez sevgili öğrenciler. Parça değişimi vardır demiş. Evet, parça değişimi gerçekleşir. Bu A şıkkımız yanlıştı. Çarpı atalım. Oluşan hücrelerin genetik yapısı ana hücreden farklıdır. Evet. Sonucunda dört tane hücre oluşur. Evet sevgili öğrenciler, cevabımız A şıkkı oldu. Son sorumuzda bakalım ne diyor? Yukarıda bazı canlılara ait özellikler verilmiştir. Buna göre sembollerle gösterilen canlılar aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş. Hemen bakalım. Üçgen sembolüyle gösterilen canlımız fotosentez yapabiliyormuş. İnsan fotosentez yapamaz. Eğrelti otu olabilir. Tavuk yapamaz. Papatya olabilir. Evet, tek hücreli bir canlıdır demiş. Fare tek hücreli bir canlı değildir. Bakteri ise tek hücreli bir canlıdır. Daire ise hücrelerinde hücre duvarı bulundurmaz. Evet, insan hücre duvarı bulundurmaz. Çünkü insan bitki değildir sevgili öğrenciler. Bitkilerde, mavi yeşil alglerde, öglena gibi canlılarda, özür diliyorum öglena dedim. Mavi yeşil alglerde e, hücre duvarı bulunur. Bunu da düzelteyim hemen. Cevabımız D şıkkı olur sevgili öğrenciler. Peki çözümlerimiz burada bitti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Yeni videolar gelecek. Takipte kalmanızı öneririm. Tekrardan görüşmek üzere. Başarılar sevgili öğrenciler.